Arkadaşlar merhabalar. Saatin Hong Kong çalışmaları bitti. Gene bunu birlikte çalışacağız. Değerlendirmesini yapacağız. Görebildiklerimi, çıkanları size anlatmaya çalışacağım. Bilebildiğim kadarıyla. Jokeyleri işaretledim. Başarılı jokeyleri o bölgenin bilebildiğim kadarıyla. Yani sizin de varsa takip ettiğiniz jokeyler, onları da es geçmemenizi öneririm. En azından ben bu jokeylerden kaliteli puan çıkan, durum müsait olanlar varsa direkt at olarak önerip bırakacağım. Çok fazla iddialı değilim. Hong Kong benim için zor geçiyor programlar. At bulmakta zorlanıyorum. Çok yakın çıkıyorlar birbirlerine. Handikap 1200 metre çim yarışıyla başlıyor. Kazanç bölgesinin atlarının ağırlıklı kazandığını gördüm daha önceki programlarda. Burada da size öncelik Zepurton'un atını önermek isterim bu koşuda. Zepurton, rakibi de bir nolu at. Benim gördüğüm bu iki atın ayrılmaması yönünde olacaktır. Kısa mesafe, kilo farkları çok etkin olmayacaktır. Zaten iki yarışında kazanmış bu atlar. Kalite puanları da fena değil. Ağırlıklı kazanç bölgesi atları geldi. 2 ve 1 nolu atlar bence ön planda olmaları gereken bir yarış haline almış. Kilo farkıyla da Zepurton'un bindiği at çok daha avantajlı durumda 2 nolu ata göre arkadaşlar. Ben bu atı bu şekilde önermiş olayım size. Geçiyorum diğer yarışına. İkinci koşu handikap 3 yukarı İngilizler. 3 yaşında İngilizimiz yok. Buranın da kaliteli atının tespitini yapalım. Başarılı jokeyler ya da kalite puanı iyi olan atlar varsa önerip bırakmam lazım. Tabeladan artık kendiniz de at bulmak zorundasınız. Sadece benim söylememle olmuyor bazı şeyler, görüyorsunuz. Bazen tam ters sonuçlar da alıyoruz ki normaldir bu da, at yarışı sonuçta her şey olur arkadaşlar. 1400 metre bir handikap. Burada da hafif kilolu kalitede kalmış bir at varsa direkt onu önereceğim. Ona bakıyorum şu an. Aradığım at o açıkçası. Kazanç bölgesinde kalırsa daha iyi. Yeşil bölge dediğim bu bölgede 48 kalite puanıyla Zepurton'un gene bindiği at. Yani bu adam karşıma çıkıyor devamlı bu bölgenin yarışlarında. Çıktığı zaman da önermek zorundayım ki yapacak bir şeyim yok açıkçası. Bakıyorum başka var mı kazanç bölgesinde. Altınoğlu Safkan arkadaşlar. Bu atta avantajlı durumda koşacak ama Zepurton'un bindiği Safkan bir adım önde bence.
Başka fark yaratan bir şey var mı diye bakıyorum. Kilo avantajını almış olan 10 nolu at var. Jose Moreira ile. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar kalite puanları düşmüş ve 9 nolu safkan bakın burada 41 kalite puanında yine başarılı jokey biniyor. Uzak ihtimalde de olsa önermek zorundayım. Burada favorim gene 2 Zeputo'nun atı, 6 Plasesi, 9'da sürpriz yazmak isteyen arkadaşlar önereceğim safkandır. Diğer atların yazımını gene size bırakmak zorundayım. Benim gördüğüm bu yarışta benim tablodan çıkan sonuçlar bunlar arkadaşlar. Geçiyorum burayı da. Bu şekilde gideceğiz bakalım. Umarım faydası olur. Yani jokeyleri işaretledim ki hazır atlara biniyor olmaları gerekir. En azından o mantıkta gidiyorum. İyi jokeyler, başarılı jokeylerdir. İyi atlara binerler mantığında bu sonuçlar ortaya çıktı arkadaşlar. Tabi zoraki değil. Yani çıkan iyi at varsa, üzerinde iyi jokey varsa direkt önerip bırakacağım zaten. Dediğim gibi çok iddialı değilim buranın programında. Öyle atlar geliyor ki hiç anlam veremiyorum. Almanya'da olduğu gibi mesela. <clears throat> 11 nolu at kalite puanını çok düşürmüş, önermeyeceğim. İlk 3 sıradaki atların kalite puanları düşük, önermeyeceğim. Kazanç bölgesine çıktım. Kalite puanlarına bakıyorum bakın burada. Altınoğlu Safkan 57 kiloda bir üçüncülüğü var. Kalite puanı olarak yeterli gruba olma ihtimali var. Devamında bu bölgenin atları arkadaşlar 7, 8 ve 12 nolu safkanlar. Hani buradan direkt at önerir miyim ona bakıyorum. Şu 50 kalite puanıyla bir üçüncülük almış. Yarışta olması gereken bir safkan Altınoğlu safkan arkadaşlar. Hani direkt at olarak görebildiğim kadarıyla karşıma çıkan bir at, işte bu yarışlarını görmem gerekiyor. Benim net bilgi aktarayım. O yüzden bir şey yapamıyorum. Altınoğlu safkan 7, 8 ve 12 nolu safkanlardan da güzel yarış gelir. Bunlar da ilk 4'te olabilirler. Bu yarış için dikkat derim. Ben de çıkan atlar bunlar. Daha sonra bu atlar koşmazsa birinciliğe 11 ve 9 nolu safkanlar ortak olur. Sonra 1 ve 10 nolu safkanlara döner yarış. Birincilikte bakın. Tabelada 11-9 nolu safkanların olması gerekir. 2, 3, 4, 5 yapabilirler. Yukarıdaki kazanç bölgesi atları bunlar. Hazır kıta atlar. Birincilik sürprizden gelecekse eğer hafif kilolu biraz kilo vermiş safkanlar olmalı.
Tabii kilo avantajını taşıyan da 12 nolu Safkan gördüğüm kadarıyla. Bu ata da dikkat derim, mutlaka mutlaka dikkat. Yani 54 kilo ile start alacak. En azından zor bir yarış bu yarış benim gördüğüm kadarıyla. Çok at yazmanızda fayda var. 2000 metre handikap. 12 nolu Safkan gayet avantajlı. Yani kilo avantajıyla ön planda durabilir 12 nolu Safkan arkadaşlar. Toparlayayım. 6 ve 12 nolu Safkanlar favori atlarım olur. 7-8 sürpriz gelebilir. Daha sonra yukarıdan gelir arkadaşlar. Kazanç bölgesinden. Birinci benim gördüğüm bu handikap yarışta. Geçiyorum burayı da. Zor bir yarış yani toparladım ama görebildiğim kadarıyla zor. Tekrar handikap 1200 metre çim. Kilo farkları etken olsa da çok fazla etkilemiyor burada. Yine fotoya 4-5 atın gittiğini görebiliriz bu yarışta. Mümkün mertebe iyi koşacak atları tespit etmek amacım. Şu anda onu yapmaya çalışıyorum. Ve kazanç bölgesi de bayağı çok çok atın girdiği bir bölge oldu. Uzatmak istemedim sadece. Biraz kestim. Burada kim olur? Bakın burada bir nolu Safkan 67 kalite puanıyla. Çok at yazanlara önereceğim bir safkan olur. Kilosu çok ağır. En ağır kiloyu taşıyacak ama mesafesi çok uygun. Kalite puanı yüksek çıktı. Kazanma ihtimali ya da ikili de kalma ihtimali yüksek. Favorim bu at değil arkadaşlar. Favorim aşağıdan çıktı. 3 nolu safkan. Bunda da kilo 59 kilo. Kazanabilir. Yarışta olması gerekir. Bir ikincilik yapmış. Handikapını ve kalitesini düşürmemiş. Yarış beklenebilir böyle safkanlardan. 3 direkt favori atımdır. Çok at yazanlara önereceğim safkandır. Diğeri de bir nolu safkan. İkisi de ağır kilo. Grubun ağır kilo atları kaliteli oldukları içindir. Ağır kilo taşırlar. Handikap puanları yüksek olduğu için arkadaşlar. Yarışta da şanslı safkanlar olarak gördüm ben bu atları. Diğer kalite puanı yüksek olan 2 nolu safkan başarılı jokey biniyor. Yani yazıp yazmamayı size bırakıyorum. Son iki yarışı kötü ama ondan önceki yarışları iyi. Bunlar hep yakın bitiriyorlar. Grup bitiriyorlar yarışlarını. Yani 1. ile 9. 10. arasında 5 boy olmuyor yani. Öyle bir yarış var oluyor burada. Tablo bu. Yani kendinize çıkarım yapabilirsiniz. Benim gördüklerim bunlar arkadaşlar. Geçiyorum burayı da.
En azından jokeyleri de işaretledim ki hani bir faydası olursa diye kendi adıma da sizlere de ek bir bilgi olarak vermiş olayım. Yani zoraki bilgi toplamaya çalışıyorum ki yarışlarını tek tek incelemeye kalksam vakit yetmez. Sabaha kadar çalışmam gerekir. O arada değmez diyeyim yani. Hani sabaha kadar çalışsak birincileri bulacak mıyız? Hayır, bulamayız. Yani kendi yarışlarımız gibi değil açıkçası. Açık bir yarış 1600 metre çim kazanç bölgesine yönlendirir. Kaliteli atların tespitini yapalım. 113 kalite puanıyla kazanç ve iki taraftan da büyük gelen bir nolu safkan yarın yarışını kazanması benim için normal sonuç olur. Dezavantajı 8 yaşında olması. Kilo önemli değildir açık yarışlarda. Önemlidir aslında da kilolu atlar kaliteli atlardır. Kilo vermiş atlar sıkıntılı olurlar. Benim bildiğim 125 handikap puanına sahip açık yarış atı bir nolu safkan favori atımdır. Yarınki AGF'ler ne çıkar bilmem. Benim gördüğüm bu arkadaşlar. Başarılı jokeylere bakıyorum. İyi atlara binmiyorlar gördüğüm kadarıyla. Biz ne yapacağız o zaman? Biri tek atmıyorsanız 2 nolu safkanı ve 3 nolu safkanı da kuponlarınızda bulundurmanızı öneririm. Nokta. Bunlar kalitesi yüksek ve bir iyi koşarsa ikiliye girme ihtimali yüksek atlardır. 2 ve 3 nolu safkanlar. Umarım yarın yanıltmazlar bizi. Geçiyorum burayı da. 6. koşusuna geldik. Handikap yarış 1400 metre çimde. Şu hafif kilolu atlardan bir yüksek çıkan olsa direkt önereceğim safkan olacak. İyi koşmasını bekleyeceğim safkan olacak. Ki yani ganyanlı bir atı bekliyorum, aramaktayım. Bulursam da direkt önermekte çekinmem, öneririm. Bakın buradaki verilerden ne çıkacak? Kazanç bölgesi atlarının ağırlıklı kazandığını gördüm demiştim. Doğru. Ama kaliteleri düşürmemeleri gerekiyordu. Düşürmüş. 5 nolu safkan. 4 tane yarış kazanmış. 29 kalite puanındaki grubun en zayıf atlarından biri. 7 nolu safkan aynı şekilde. Çok kazandılar. Handikap puanları nerede? Diğerleri kazanmamış. Handikap puanları yan yanalar. İşte bu tezatlıktan dolayı bu programlar ortaya çıkıyor. Benim size önerim burada 68 kalite puanıyla Zepurto'nun bindiği 4 nolu safkan olacaktır arkadaşlar. Direkt.
Bu biniyorsa bir bildiği vardır. Kilosuna çok önemsemeyeceğim. Kilolar çok takılmıyorum 1400 metrede olsa. Bu atı direkt at olarak öneririm. Sürprizde kimler gelir burada? Sürprizde. Bir nolu safkan. Çok sürpriz yapar. Ganyanlı gelir. Dikkat edin derim. 68 kalite puanını almış iki tane at var. 9 ve 10 nolu safkanlar. Bunlardan 10 nolu safkan önereceğim size. Diğer atın çok kötü totosu var, tabelası var. Yani direkt önermek saçmalık olur kendi adıma. Ve aşağıda hafif kilolu atlardan bir dördüncülük yapmış 13 nolu safkan. 4 nolu safkana direkt rakip çıkar. İkili bitme ihtimali var bu şekilde. Benim görebildiğim kadarıyla. Bu atlar koşmazsa anca yukarısı dediğim kalitesini çok düşürmüş atlar devreye girerler. Bunlar tabelada olmaya çalışırlar. Bence 1-2 yapmayacaklardır. Bence tabii. Ama size yazdıracaklardır bu atları. Yani şu 4 tane birinciliğe karşılık 75 handikap puanı olmaz. 85-95 olurdu. Kalitesini gösterir arkadaşlar. Çok kaliteli bir at olsa yukarıda kalır. Handikap puanı. Bu gruba girmez. Bu grubun dışında kalırdı yani. Zayıf gruplarda kazanıyorlar. Geliyorlar buraya. Siz de tabelayı görüyorsunuz. Totosunu görüyorsunuz. Gene kazanacak. Kazanmıyor işte. Kaliteyi düşürmüş. Bu saatten sonra zor. İyi de jokey biniyor. Yarın ganyan basılacak 5 nolu ata. İşte ne diyeyim. Şimdi yarın gelirse de at yarışı bu gelir. Her şey olur, onu da söyleyeyim. Toparlayayım. 4 nolu at favorim. 13, özellikle 13, 1 ve 10 nolu atlardan da sürpriz beklerim bu yarış için. Geçiyorum diğer yarışına. 7. koşudayız. Gene bir handikap 1200 metre çim. Handikap yarışları olduğu için altılılar 5'ler yüksek ikramiyeye gider. Yüksek ikramiye verir. Sebebini söylemiştim defalarca. Tek bulmak zordur. Tek getirirseniz çok güzel ikramiyeler kazanabilirsiniz. O da şansınıza yani. Tek attığınız atın bir iki tanesinin gelmesi gerekir ki istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Onun dışında çok çok at yazayım, çok büyük kupon yapayım. O saçmalık olur söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, burada da 80 kalite puanıyla bir nolu safkan 60 kiloyu taşıyacak direkt favori atımızdır. Direkt tek bırakacağım bu safkanı, kazanmasını beklerim. O kadar. Bu handikap puanına, bu kalite puanına bana göre yarışta kazanmasını beklediğim safkan. 6 ve 7 nolu safkanlar.
Yarışlarını kazanmışlar, ara vermişler, handikap puanlarını buraya kadar taşımışlar. Eksik yarışlarıyla buradalar. Kazanabilirler, bir şey demem ama bu kadar araya ve handikap puanına bence bilmiyorum artık nasıl yarış yapacaklar. Hani galop görmen lazım, içine bakman lazım. Olmayınca olmaz. Direkt atımdır bir nolu safkan yarış bekliyorum. Diğer atların yazımını size bırakıyorum. Başka da bir şey yok burası için. Diğer programı da hazırlayacağım. Onu da bugünden yapayım. Yarın için herhangi bir şey bırakmak istemiyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bol şanslı günler diliyorum. Hoşça kalın.